Tevalli'nin katkılarıyla hazırlanan Ayhan Türk ile Karadeniz Harmanı başlıyor.
Efendim Türk T V ekranlarından, Trabzon'dan herkese merhabalar. Efendim neredeyiz şu anda? Tüzköy Fengo Yaylası'ndayız. Yöremizin çok değerli sanatçısı, aynı zamanda Yayla Uşakları program yapımcısı, çok değerli kardeşimiz Necmi Öksüz'le beraberiz. Güzel bir program yapacağız. Karadeniz Harmanı, Karadeniz'i harmanlayarak ekranlarınıza taşımaya devam ediyor. Necmi Öksüz, yayınımıza hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk Ayhan Bey. Siz de hoş geldiniz yaylamıza.
Hoş bulduk, sağ ol. Bugün senin konuğumuz, mekandayız.
Evet.
Güzel bir program yapalım dedik. Hem müzikli hem sohbetli.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Vallahi öncelikle hoş geldiniz e, diyorum.
Hoş bulduk, sağ ol.
Ayağın, ayağınıza sağlık. Hasrettiniz, geldiniz. Yemeğimizi yedik, çayımızı yedi, içtik, yemeğimizi yedik. Şimdi de e, güzel bir e, izleyicilerimizin, e, Türk T V izleyenlerine e, bir sürpriz yapalım.
Evet.
E, buraya, buraya kadar gelmişken e, bir türkü söyleyelim.
Yapalım değil mi? Ee, evet. Evet. Sevgili dostlar, tabi zaman zaman e, biz e, müzik eğlence programı da yapıyoruz. Zaman zaman belgeseller, tanıtımlar çekiyoruz. Bazen diyoruz, hayat hep laylon değil. Az önce Necmi Bey'le konuşurken çok duygusal konular oldu. Onlara şimdi girmeyeyim. Onları özel çektik. Onları yayınlayacağız, izleyeceksiniz. Ama dilerseniz sizi de ekran başında sıkmayalım. Necmi Öksüz'ün o güzel kemencesiyle, o güzel sözleriyle dilerseniz sizi baş başa bırakalım. Bakalım sazından, sözünden sizlere neler söyleyecek. Buyur kardeşim, söz sende, müzik de sende.
Evet. Ölü de gidecek da yaylalara hasretli. Ölü de gidecek yaylalara hasretli. Birkaç tane diyeyim ha böyle dertli dertli.
Acay içinde ne var masadaki şişenin? Benim yüreklerime de ne işi var neşenin, ne işi var neşenin. Ben hastayım hastayım da yaylada manişam. Kocadı ki de yürük döndük üstten aşağı. Benim dirgilerimden alacak olan alsın. Biz ölürsek bu dağlar kime kalırsa kalsın. Allah bu başımdaki deyim diyar diyar. Gençliği yaşamadan nasıl oldu gitti yarı. Alt tarafı köylerim dayı karısıdır yaylam. Benim var idi burada yan beyda tahtadan bir arabam. Bir gün düştüydüm ondan avurduydum kolumu. Nenem çok vurdu beni, yırttıydım bondulumu. Nasip oldu da geldim gene bizim köylere. Bazen sığlar kaçardı da nezir olan yerlere. Gidi de göreceğim bizim köydedir hocam. Geldi de tuttu beni Bekçi Bayram emicam. Krebinin sapılanı çevirdi vurdu ba. O da öldü da gitti, dağlar kalmadı. Babam alı kazmayı da giderdi taşanayam. Nenem peynir güleğini kömerdi aşanayam. Ta diyemeyirim durdu dillerim durdu. Kışın çıkarırdık onu ne de tatlı olurdu. Yaptıydım neneme de süt teknesi yerini. Hep yerdim gizli gizli da teknenin üzerini. Tarlada lahanadan nenem ederdi sarmam. Çok lezzetli olurdu koyardı o yarma. Tarladaki kabaktan nenem ederdi feli. O da muhtaç olduk lahananın kusteli.
Oy.
Ağzına yüreğine sağlık değerli üstadım. Sevgili izleyicilerimiz, Necmi kardeşimin söylediği türkülerin hepsi gerçek. Yani anıları yaşattı bize, onları çocukluğunda geçen anıları dile döktü, efendim kaleme döktü, şimdi de söze döktü.
Evet.
Yüreğine sağlık, kalemine sağlık Necmi kardeşim.
Allah razı olsun. Senin de emeklerine sağlık.
Yani o günler çok sıkıntılı geçti. Biraz onlardan bahsedelim.
Oy da.
Hep o anılar kaldı. Anlattın o taşanaya, o pantolu <laughs> yırtmalar.
Da.
O nasıl bir hayattı yani?
Ya işte Allah yaşamadan bilemezsin. Yaşamayan insana bunları anlatamazsın.
Şimdi bu gençlik biliyorsun, bu gençlik var ya, bu gençlik.
Senden evet, evet.
Yani hep zannetmesin ki hayat böyle e, la ilahe babamız başımıza ben gidecek ama çok yakında bir kıtlık gelecek çünkü bunlar varlığın kıymetini bilmiyorlar.
Evet. Şimdi e, bazen e, şey icabı da olsa mesela e, ben bazen kendi yaşımdakini mesela Hüseyin Bey vardı az önce bizde, ben ona mesela abi derim, dedi ya ben senden ufağım. Ya bu şimdi e, gençlerde bir sistemim olsun.
Evet.
Ya oğlum gidip adam bir su dedim diye sana ki kalktı al. Bizim biz birinin yanında oturmak, çay içmek, şey etmek.
Hele bir büyüğün sana bir şey söyledi mi?
Ya, ya, yani biz bir yani şimdi yani biraz da e, gençlerimiz bu işlere de dikkat etsin, saygı.
Evet. Utanma vardı, ar vardı.
Saygı olmadığı yerde sevgi de olmaz, mutluluk da olmaz.
Evet ama Necmi kardeşim o türküde geçen sözlerin hepsini sen yaşadın değil mi?
Önce saygı. Ya evet, aynen öyle.
<laughs> O hikayeler, anılar.
Yaşanmadan ya, ya- yazamazsın zaten yaşanmadan.
Evet. Ya.
Yani e, e, bu, bazen sular kaçardı diyorum, nezir olan yerleri. Şu evin oradan yüz metre, yani elli metre ileride.
Evet.
Buralar yani nezir e, köy karar alırdı. Tedi ad, adıyorum. Eylül'ün on beşinde buraya ön, önce yine koyma yok.
Evet.
Bizim sula da kaçtı geldi e, oraya. Geldim buldum onları orada. Rahmetli Bayram Emicam da köye git köyde, Akçabat'a dayan Akçabat'ta, yaylaya gel yaylaya. Nereye gidersen sanki seni belliyordu.
Vay maşallah ya.
Ya öyle biri de.
Öz amcan mı bu?
Ya bizim aile büyüklerinden aile ama e, herkes onu çok nam, namlidir yani.
Büyüğümüz. Aile büyüğümüzden, evet, evet, evet.
Şey, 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 ya, şey, sayla sen o, o, onu, onu, onun pekçiliği ne yani konuşulurdu köylerde ya.
Yani sayılan, sevilen bir kişi insan. Diktatör gibi bir adamdı yani. <laughs> Ha, buralarda bekçilik mi yapardı?
Ha, pe, pe, pekçiydi, kendi, kendi de tuttu beni pekçi Bayram Emicam.
He, tamam. He, tamam, tamam.
Şimdi böyle şemsiyenin adı da geliyor, bir adam geliyor mu acaba? Olur mu diyorum Bayram Emicam. Kendi kendime diyorum da yok ya olmaz. Nereden aman gelecek oraya. Bir de aman beni bu kolumdan yakaladı, çevirdi krebini sabine bana birkaç tane vurdu. Tabii kendimi attım orada komarlama işte. Orada diyorum da krebinin sabına çevirdi vurdu bana. O da öldü de gitti, dağlar kalmadı. Ne kaldı o yani?
Kalmadı ya.
Bak vurma zaman ne oldu?
Ya kimseye bir, kimseye bir şey kalmadı.
Angaja adım onu iyili olan şimdi yani diyemiyorum o kadar.
Evet. Evet efendim, siz siz olun her zaman Saygı, sevgiyi, sohbeti, hoşgörüyü elden bırakmayın. Kimseyi ötekileştirmeyin. Kimseyi hor görmeyin. Çünkü hayat çok kısa. Hayatı, güzelliğini yaşarsak, paylaşırsak çoğalır. Üzüntüleri paylaşırsak azalır. Ne olur şu iki günlük dünyada birbirini kırmayalım, üzmeyelim. Evet, biz müzik eğlence programı olarak başladık şu anda programımızı ama e, biraz da insanlara bir mesaj vermemiz lazım. Özellikle bu genç kuşak. Bak Necmi kardeşimin çok ilginç hayat hikayesi var. Çok garibanlar, garibanlık çekti. Yetim büyüdü. Kolay bu günlere gelinmedi. Şu anda mekanındayız. Allah daha çok versin. Daha güzel mekanlar olsun. Biz de gelelim burada güzel programlar yapalım. Değil mi Necmi kardeşim?
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Eyvallah.
Misafirperverliğin için çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Ne demek?
Ee, yemeğinizi yedik, çayını yudumladık.
Her zaman beklerim sadece. Evet.
Birazdan sonra gene içeceğiz.
Evet.
Şimdi ekran başında gurbette olan dostlar var. Çok da onları sıkmayalım böyle. Onlarla seni baş başa bırakayım böyle doğaçlama Türkiye.
Evet. Tamam.
Herkese şöyle bir gelsin yayladan, Fengo yaylasından. Söz sende.
Dertli dertli vurayım, dertli dertli vurayım da kemencem dedelere bizden selamlar olsun, bütün gurbetçilere bizden selamlar olsun, bütün gurbetçilere, bütün gurbetçilere. Bizim yayla yolunun her tarafı iftir, benden size tavsiye sağ kentemim keri niye korkayı sığız yengem ekmek etmez mi yaylada soğuk sularda ezan sesi yetmez mi da ezan sesi yet. Öperim Türkiye'min toprağını taşını yazan eller şen olsun, istiklalın marşını yazan eller şen olsun, istiklalın marşını da istiklalın. Geldik ha buralarda da türküler ekleyirik, türküler ekle. Ayhan beyim lan bile yaylada bekleyirik da yaylada bekle.
Kayacağım boyalı da gidelim yalli yalli, dorukların altından yakacak mangalli. Mektubu var elinde, okuyu hece hece, eğlenecek orada da iki gün, iki gece da iki gün. Düşmanımı koymasın da Allah'ım mallarıma, nişana atacak da torun tallarına da torun tallarına.
Eyvallah, sağ olasın, eline sağlık.
Evet, gurbetçilere de birkaç türkü demiş olduk.
Evet, onlara da gurbet elde olan dostlara da selam olsun. Onlar şimdi diyor, ey biz de olsak orada. Ama biz de işte bu görüntüleri burada alıyoruz, sizlere böyle ulaştırıyoruz. Dünyanın öbür ucuna kadar yeter ki siz mutlu olun, huzurlu olun.
Evet.
Özleminizi, hasretinizi bir nebze gideriyorsak ne mutlu bize. Necmi kardeşimin de sazına sözüne sağlık diyoruz.
Allah. Benim aklım kalmasın kararlı gözlerinden. Az mı sevdalık yaptık yayla çimenlerinden, kandıramadın sevdam ha o gavur babanı, edeyirler adamı da sığırların çobanı da. Arayı mısın şimdi yayladaki suları, bugün sabah erkenden çıkardı sığırları, yedisin ben niteyin yavaş yavaş yürüyü, Allah'ın güzel günü de bir güneş de vuruyor da bir.
Kimseden korkmaz idik, sevgimize başı yarı, çemberini salladı, eyledi bana işmar, senin var diye gıcım, mahvoldum ölüyorum, ben de işmar eyledim, sen git ben geliyorum, kurban olayım sevdam, o boncuklu koluna, sığırlar yanımızda, vurduk orman yoluna, yesin bu sevdacığım, o sevdalı çanları, kış şahidimiz olsun da o doruk fidanları da. Böyle olacağını sevdam nereden bilelim? Kızla görmesin bizi, ıssız yere gidelim. Çalayım mı aklına mandagodanın düzü, aca niye o kadar kıskanı dille bizi. Teyidi sevdacığım tam on yedi yaşına, oturdu koçumenem, sucuğazın başına da değişmedi gıcığaz. Senin babanın huyun aldı avuçlarına, içirdi bana suyu. Şimdiki de görseniz o kızın allarını, gitti kırdı da geldi süpürge tallarını. Gene konuşsa benle havut tatlı tilleri, topladık fille yedik tallarda birbirleri. Çanı biraz tarlandı sığırları gideyi, elinde de çantası yastık yüzü işleyi. Daha görecek miyim oğlumun kızını? Dedim ona güzel yap yastığımın yüzünü, aramızı peleyi. İki ırmak bir dere, çok anasının gözü güldü de baktı yere dolu.
Evet sevgili dostlar, Karadeniz Harmanı sizlere Tüzköy Fengo Yaylası'ndan seslendi. Konuğumuz çok değerli yöremizin sanatçısı Necmi Öksüz'dü. Bir başka yerde, bir başka programda görüşmek, kavuşmak dileğiyle son sözü Necmi Öksüz'e bırakalım. Ardından hareketli bir türküyle bitirelim. Siz siz olun, sevgiyi, saygıyı elden bırakmayalım. Ne olur sıla-i rahim yapalım. Bu değerli sanatçılarımızı arada sık sık ziyaret edelim. Hal hatır soralım, bakalım ne yapıyorlar, ne yiyorlar, ne içerler, ne yaparlar. Yoksa bu insanlar gittikten sonra çok değerli oluyor. Varken kıymetini bilmemiz gerekiyor. Söz sende Necmi kardeşim.
Vallahi öyle e, güzel söyledin ki yani bana diyecek bir şey bırakmadın. Benim söyleyebilecek olduğum e, ayağınıza sağlık, saydınız, e, geldiniz. Hatta değerli dostum Hüseyin Ayvaz'ı da bana yedirmiş oldun bu arada.
Estağfurullah.
<laughs> Senden bir e, e, kararımız vardı, bir buram çekecekti ama nasip bugüneymiş ve Hüseyin Ayvaz kardeşim ve İlhan kardeşim de görmekten e, çok mutlu oldum.
Evet. Evet.
E, Buradan bütün e, Ayhan Türk, e, Tele, Türk T V izleyicilerine e, Fengo Yaylası'ndan, yani Tüzgöy, Trabzon Tüzgöy Kökçeler Mahallesi Fengo Yaylası, Karadağ on numara bir yaylamız var.
Türk T V.
Sen de e, güzel görüntüler aldın.
Evet.
E, gurbetçilerimizi de bekleriz geldikleri zaman. E, yani benim bir türküm var. O Ermeninin kızı ederdi bana oyun. Adak olmasın ama keseceğim bir koyun. Gel sağ tabi.
İnşallah.
<laughs>
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın, var olasın. Efendim bir başka programda görüşmek, kavuşmak dileğiyle Trabzon'dan Allah'a ısmarladık.
Nasip oldu da geldik gene bizim köylere gel. Bizden çok selam olsun bizi izleyenlere bir. Hiç geldi da sormadın da ha bu benim malım ya. Yollayalım mı onlara yaylanın selamını ya. Yaylaların suları da soğuk agayı soğuk su. Ya bak dille boşuna da biz buralarda çok. Biz buralarda çok. Horon mu istedi?
Tevalli'nin katkılarıyla hazırlanan Ayhan Türk ile Karadeniz Harmanı sona erdi.